Elden kira alıyor ya da ödüyorsanız bundan kısa zamanda dönmenizde fayda var. Elden ödendiği tespit edilen kira için hem ev sahibi hem de kiracıya ceza verilecek çünkü.
Kiranızı hangi yolla ödüyorsunuz?
Ben hesabını atıyorum.
Bankaya yatırılmalı. En temiz o.
Resmi olarak en garanti yolda o. Zaten bundan böyle kirayı elden ödeyen kiracıyla alan ev sahibine ceza geliyor.
Ev sahibinin aldığı kiradan fazla vergi ödememesi için yani bir nevi devletten vergi kaçırıyor.
Kiracılar ev sahibine kirayı düşür, elden vereyim, vergi ödemezsin. Ev sahibinin de birkaç dairesi var. Senede bir kira kadar en azından vergi ödüyordu. Yani bunlardan kaçmak için son zamanlarda da bayağı bir rağbet görür oldu bu durum.
Gelir İdaresi Başkanlığı yeni bir taslak hazırladı. Taslağa göre elden ödendiği tespit edilen kiranın aylık tutarının %10'u baz alınarak ceza belirlenecek. Yani 20 bin lira kirası olan evin cezası 2 bin lira olacak.
Artık öyle kiramı elden alayım, kayda girmeyeyim, vergi vermeyeyim, kim kime ne vermiş, karman çorman durumu ortadan kalkıyor. Artık elden kira ödeme dönemi kapanıyor. Bankaya veya PTT'ye yatırma zorunluluğu gelecek. Eğer yine elden yatırmaya devam ederseniz hem ev sahibi hem kiracı aylık kira ücretinin %10'u kadar ceza ödeyecek. Elden öder misiniz?
Yok.
Neden?
Elden ödeyemem. Nereden kanıtlayacağım? Yarın çıkardığı zaman nereden kanıtlayacağım ben onu?
Bankaya yatan kiranın dışında ayrı bir kira kontratı yapıp resmi olanı bankaya, resmi olmayanı elden almak istiyor. Bu da ev sahipleri açısından belki bir kar getirisi, vergiden kaçırıyor ama yarın bir gün kiracısıyla hukuki anlamda bir anlaşmazlık çıktığı takdirde ev sahibi çok büyük bir sorun yaşar. Çünkü resmi olaraktan yatan kira neyse onun üzerinden dava açılır.
Eğer kira tutarı 5 bin liranın altındaysa özel usulsüzlük cezası adıyla hem ev sahibi hem de kiracıya 5'er bin lira ödeme zorunluluğu gelecek.
Bence de banka güzel.
Neden?
Bankada herkes muhatap olmadan en azından oraya yatırıyorsun.
Elden verdiğiniz zaman kime verdiğiniz, nasıl verdiğinizin delili olmayacaktır.
Kiranın bir kısmını bankaya yatıran, bir kısmını da elden ödeyenler içinse durum şöyle. Örneğin Ayşe Hanım Ahmet Bey'e evini 25 bin liraya kiraladı. Kiranın 10 bin lirası bankadan, kalan 15 bin lirası elden ödendi. Elden ödenen 15 bin liranın %10'u 5 bin liranın altında kaldığı için hem Ayşe Hanım hem Ahmet Bey'e ayrı ayrı 15 bin lira ceza kesilecek.
Kesinlikle caydırıcı olacağına inanıyorum.
Uygulamanın 1 Ekim'de hayata geçmesi planlanıyor.